Herkese merhaba. Bugün kendinize nasıl bakarsınız, nasıl iyi gözükürsünüz, glow up tavsiyeleri, ben neler yapıyorum onlardan bahsedeceğim. Bunlar hiç kimsenin bilmediği devlet sırrı değil fakat benim işime yarayan, bana gerçekten iyi gelen şeyleri paylaşacağım. Öncelikle glow up'ın bence en önemli sırrı kendinizi sevmek. Kendinizi sevmezseniz, bunu 50 kere söyledim artık kendimi keseceğim. Kendinizi sevmezseniz giydiğiniz kıyafetin, üzerinize sıktığınız parfümün, taktığınız çantanın, işte herhangi bir makyaj malzemesinin vesairenin hiçbir önemi kalmıyor. Çünkü siz ne yaparsanız yapın kendinizi sevmiyorsunuz. Dolayısıyla üstünüze eğreti duruyor. Bence en önemli glow up, bir insanın ışıltısının tekrar yerine gelmesi, eğer kendinizle ilgili bir probleminiz varsa bunu kendi kafanızda çözmeniz lazım. Bununla ilgili kitaplar okuyun dedik, işte nefes egzersizleri dedik, ayna karşısında konuşun dedik vesaire. Bunlar başka videonun konusu. Fakat bence en önemli glow up da İngilizce. Bunun Türkçesine ne diyebiliriz? Işıltıyı geri getirme, hayat enerjisini yerine getirme, güzelliği, kendinizi sevmek. Bence en önemlisi bu. Öncelikle bunu bir base, bir temel olarak bir kafamıza yer edelim. Kendinizi seviyorsunuz. Şimdi ne yapıyorsunuz? Daha artık işin psikolojik kısmından ziyade gerçekten elle tutulur ne yapıyorumu konuşacağız. Öncelikle uyandığınızda hemen bu telefonlara sarılmıyorsunuz. Zaten gün içerisinde özellikle ben sosyal medyadan da para kazanan birisi olarak, işte marketing işi yapan birisi olarak 7/24 elimde. Fakat uyanır uyanmaz beyniniz daha yandı Allah ne oldu demeden bu telefonları elinize alıp gidin tuvaletinizi yapın, elinizi yüzünüzü yıkayın, dişlerinizi fırçalayın, ayna karşısında konuşun. Ben çok güzelim, ben işte seninle gurur duyuyorum vesaire. Ne kadar deliyseniz artık siz ne istediğinizi bilirsiniz. Fakat ben işte belli başlı şeyler söylüyorum. Ondan sonra bir suyunuzu için, içerisine yarım limon sıkın. Biraz limon da sıkabilirsiniz hadi tansiyonunuz varsa. Ilık bir su, limonunuzu sıkın, suyunuzu için. Ondan sonra telefonunuzu alın. Ha üniversite öğrencisisinizdir, çalışıyorsunuzdur vesaire vesaire. 10 dakika, 15 dakika erkene kurun alarmınızı. Ama o telefonlarınızı hemen yapışmayın. Biliyorum çok çok zor bir şey. Fakat gerçekten en azından beyninize uyanır uyanmaz bir yarım saat müsaade etmeniz lazım. Ben bununla ilgili çok zorlandım. Özellikle dedim ki uyanır uyanmaz bir saat telefon yok. Yandım Allah ne oldu bilmiyorum. Telefonum zaten benim ondan sonra rahatsız etme moduna düşüyor. Sonra sabah 7'de uyanıyorum. 6'da uyanıyorum. Almayacağım telefonu elime. Hapşuracağım. Yani bu beni çok zorlayacak bir şey biliyorum. Ama deneyeceğim. Hala üzerinde çalışıyorum. Bazı günler hemen elime alıyorum. Çünkü mesaj bekliyorum. Ama yok, yapmayacağım. Sonra uyandınız. Arkadaşlar, lenf masajı çok önemli. Bu lenflerinizi açmanız lazım.
Kanser olmamak için, daha sağlıklı bir vücut için lenflerinizi neden açmanız gerektiğini lütfen açıp bir araştırın. Çok önemli. Uyanıyorsunuz, sabah gittiniz, tuvaletinizi yaptınız, yüzünüzü yıkadınız, dişlerinizi fırçaladınız. Ben dişlerimi uyanır uyanmaz fırçalıyorum. Kimisi kahvaltıdan sonra diyor falan. Uyanır uyanmaz fırçalıyorum artık. Dişçiler dava edin beni. Ben uyanır uyanmaz fırçalıyorum. Ondan sonra ben lenflerimi açıyorum. Bunların hep tek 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 her şeyini size videosunu gösteremem. Lenfler nasıl açılır? Yazın Google'a bakın. İşte böyle başlıyorum, açıyorum, koltuk altlarınızı, işte suratımı pat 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 vuruyorum, biraz zıplıyorum vesaire. Lenflerimi açıyorum. Sonra vaktim varsa biraz esniyorum, işte bir şeyler yapıyorum, esneyin bir şeyler yapın. Bakın artık neye ihtiyacınız varsa vücudunuz. Bel ağrısıyla uyanıyorsanız beliniz için bir şeyler yapın falan filan. Ondan sonra gidip bir kahvaltı ediyorum. Kahvaltıya çok vaktim yoksa kahvemi içiyorum. Önce sudan sonra tabii ki bunlar. Sonra kahvemi içerken telefonumu elime alıyorum. Bu sabah. Her sabah bunu yapıyorum ve inanın. Size şunu da söyledim ben bu arada. Şimdi saç yıkama günlerim hariç ben sabahları kuru fırçalanıyorum. Regli zamanı değil ama. İnanın deri kalitenizi çok arttıracak bir bilgi veriyorum size. Kuru fırça biliyorsunuz o da lenflere çok iyi. Masaj yapıyorsunuz kuru fırçayla böyle aşağı yukarı. Bunların hepsini tek tek gösteremem. Gidin izleyin. Yaptınız böyle. Ondan sonra lenflerinizi açtınız. Duşa gireceksiniz tabii ki sabah. Gece de duşa giriyorum ama sabah eğer yaz kış fark etmez arkadaşlar, soğuk su. Soğuk su, buna kendinizi alıştırırsanız, yok zatürre oldum, yok hasta oldum vesaire değil. Bağışıklık sisteminiz artıyor. Deri kaliteniz, Rus kadınları neden öyle hepsi böyle sımsıkı? Çünkü soğuk. Soğuk su kirazlarınızı dik tutuyor. İşte nerenizin neye ihtiyacı varsa cilt kalitesi. Mesela duş aldınız değil mi? Sıcak suyla duş aldınız. Bu kafanızın gözenekleri falan hep açık. Sonra soğuk suyun altında bir 30 saniye ile başlayıp kalmanız lazım. Çok zor bir şey değil. Alışmanız lazım. Ben şimdi yaz, kış, sabah, akşam demeden giriyorum, duşumu alıyorum. Sonra soğuk suyu açıyorum. Nefesimi kontrol etmeye çalışıyorum. Regli zamanında değil ama regliden önce ya da regli zamanında değil. Çünkü zaten vücudunuz o zaman savaşıyor bir şeylerle. Bir de vücudu ekstra strese sokmaya gerek yok. Çünkü rahatlamanız lazım o dönem. Ovülasyon döneminde ya da işte regliden işte 2-3 gün sonra başlıyorum. Vücudunuzu gerçekten inanılmaz güzel başlıyorsunuz. Şunu bir deneyip, ben bunu size hep önerdim. Şu soğuk suya alıştırın kendinizi. Gerçekten ben kendimi bildim bileli. Maşallah diyeyim, ne olur nazar etmeyin. <laughs> Hastalanamam, çok işim var. Kendimi bildim bileli soğuk algınlığı olmam. Bir kere işte Ibiza'da oldum. O da denize girdim çıktım.
Buzlu buzlu içtim, bademciklerim şişti. Bademcik var bende. Ama bildim bileli kendimi ne zatüre, ne grip, ne nezle, ne covid, hiçbir şey yok. <laughs> Hiç olmadım. Çünkü soğuk su gerçekten benim bağışıklığıma müthiş güzel geliyor. Ve benim cildim çok sıkı arkadaşlar. Beyaz tenli olmama rağmen, beyaz tenliler biliyorsunuz daha çabuk çöküyor. Fakat benim cildim çok sıkı. Sporun da faydası var fakat soğuk suyun faydasını kim ne derse desin görüyorum. Maşallah benim kızlar büyük olmasına rağmen ne bir sarkma ne bir şey, ki ben sütyensiz geziyorum evde. Beni zaten erkekler izlemediği için rahat rahat bu bilgileri verebilirim. Fakat diyelim ki büyük kızlarınız var. Bu arada artık şunu da söyleyeyim. Sütyen şart. Yani sütyen kanser yapar vesaire falan, bunlar açıklandı. Sütyen kanser yapmaz. Pamuklu bir sütyenle uyuyabilirsiniz. Ben önceden tamamen sütyensiz geziyordum. Ama sonra <clears throat> artık 30'u geçince 32'de dedim ki tamam artık, yani artık sütyen giy Kardelen. O yüzden kızlarınız büyükse ya da kızlarınız küçükse ama sarkmasını istemiyorsanız sütyen takmanız da şart arkadaşlar. Ama uyuma sütyenleri var, yani illa şeyle gezmenize gerek yok. Push-up'larla. Neyse. Bu da öyle ekstra bir dipnottu. Soğuk suyla duş. Türkiye'nin ekonomisinde size kalkıp şunu yiyin bunu yiyin diyemeyeceğim. Biliyorum insanlar evine ekmek almakta zorlanıyor. O yüzden böyle hadsiz hadsiz konuşmayacağım. Nasıl beslenebiliyorsanız, temiz, ne şekilde beslenebiliyorsanız beslenin arkadaşlar. Çer çöp yemediğiniz sürece gidip çikolataya, ona buna, cipse para vereceğiniz yoğurt yiyin, meyve yiyin, onu yiyin, bunu yiyin. O yüzden yemek kısmını geçiyorum. Neye canınız çekip eliniz erişemiyorsa dilerim Allah size hepsini versin. O yüzden bu yeme konusunu hemen geçiyorum. Yeme içme konusunda asla bir şey söylemem. <clears throat> Affedersiniz. Ama temiz beslenmeye gayret edin. Çer çöp yemediğiniz sürece ne yeseniz kar, suyunuzu ihmal etmediğiniz sürece su çok önemli. Gençlik için, organlar için, o için, bu için, bunları ben demiyorum. Su için arkadaşlar. Ben 26'ya kadar falan çok su içmiyordum. Şimdi <laughs> elimde devamlı su. 20'lerinizde yapmadığınız her şeyi 27, 28, 29, 30'dan sonra ekstra çaba harcamanız lazım. Dolayısıyla yapın. Suyu hayatınızdan eksik etmeyin. Bunun dışında söylemek istediğim bir şey var. En çok konuşurken benim nerem dikkatinizi çekiyor? <laughs> Şaka şaka. Neresine bakıyorsunuz? Ellerimi. Zaten ben ellerimi çok böyle kullanıyorum. Orası ayrı mevzu. Ben ekstra kullanıyorum. Fakat insanlar en çok ellerinizi görüyor arkadaşlar. Alışveriş yaparken, onu yaparken gidip pahalı pahalı manikür pedikür yaptırmanıza, onu yaptırmanıza, bunu yaptırmanıza gerek yok. Tırnak yaptırmanıza gerek yok. Ama sağlıklı, güzel, feminen, ışıl ışıl bir kadının yarım yamalak tırnağı olamaz. Olmaması lazım. Dediğim gibi bunlar kişinin tercihidir. İsterseniz tırnaksız gezin, isterseniz bir eliniz ojeli, bir eliniz ojesiz gezin. Beni hiç ilgilendirmez. Ben Nacizane düşüncelerimi paylaşıyorum. Sayfada ne yazıyor? Kardelen Akbay yazıyor. Bunlar benim düşüncelerim, benim sayfam. Beğenmiyorsan izlemezsin. Beğeniyorsan da, kıymet veriyorsan düşüncelerime de yaparsın. Ama gerçekten samimi bir şey söylüyorum size. Ojeleriniz temiz olsun. Tırnağınız kırık olabilir vesaire. Bir tırnağınız kırıksa eğer gidip yaptırmıyorsanız kısaltın o tırnakları arkadaşlar. Görüyor insanlar. İki tırnağınız kırıksa hepsini kısaltın. Kısa tırnak da zarif. Emin olun yarım yamalak çer çöp bir ojesi şöyle bir ojesi böyle kızdansa hiç ojesiz tertemiz elli kız inanın daha zarif. Bu da çok önemli. İnsanlar elinize bakıyor, dişinize bakıyor. Dişlerinizin dümdüz olmasına gerek yok. Fakat temiz kokmanız şart. Ağzınızın temiz kokması şart. Dişlerinizi fırçalayın. Yani bunlar hijyen tavsiyeleri. Fakat glow up için, ışıltı için kendinize bakmanız lazım. Buradan buraya mental olarak her açıdan bir paketsiniz. Bunu erkekler sizi beğensin diye değil, canları cehenneme. Fakat kendiniz için yapmanız lazım. Şu aynanın karşısında ben oturduğumda diyorum ki ah, aferin sana. Gerçekten kendine bakıyorsun. Ben şu Almanya'nın 4 derece soğuğunda bir pazar günü bilmiyor muyum oturup cips yiyip çikolata bilmem ne yapmayı. Ama spora gidiyorum, saunaya gidiyorum. Saunadan çıkıyorum, gözeneklerim için bir şeyler yapıyorum. Kremliyorum kendimi. Kendinizi kremleyin. Her duştan sonra kremlenin. Yaşlanmak için vesaire için, güzellik için değil arkadaşlar bakın. Bütün bunları niye yapacağınızı siz kendiniz bilirsiniz. Ben bunları bir erkeğin göz zevkine hitap etmek için yapmıyorum. O gözleri <laughs> fakat ben bunları sağlıklı yaş almak için yapıyorum. Güzellik için de değil, falan için de değil. Gerçekten sağlıklı yaş almak için yapıyorum. Sağlıklı yaş almak nedir? Sağlıklı yaş almak işte dudağınıza sıktırdığınız dolgu değil ya da o değil vesaire. Ben dolgu odur budur sevmiyorum. Daha uzun soluklu şeyler yapıyorum. Bir dolguya ona buna kişinin kendi tercihi 10-15 bin lira mı ne kadar oldu artık bilmiyorum Türkiye'deki fiyatlarını. Burada da epey pahalı. Fakat gidip vereceğinize ben bir tek botoks yaptırıyorum alnıma. Mesela ben kırmızı maske aldım kendime. Omnilux'un. Marka söyleyebiliyor muyuz YouTube'da? Televizyon mu canım? Söylüyoruz RTÜK <laughs> RTÜK mü bakacak sanki? Omnilux aldım. İyi bir kaliteli bir kırmızı ışık terapisi aldım kendime. Her gün 15 dakika suratıma tutuyorum bunu. Bunu niye yapıyorum? Yaşlandırmayı azaltıyorum. Cilt kalitesinin kolajen üretimini arttırıyorum. Dolgu yaptırmak isterseniz kendi tercihiniz. Fakat bunun yerine gidip hiç spor yapmıyorsanız <sighs> linçlenebilir miyim? Ki umurumda değil. Bir sağlık sorununuz yoksa Kilo hiç kimseye yakışmıyor arkadaşlar. Size kilo çok yakışıyor diyen insanlar muhtemelen size yalan söylüyor. Bakın, sağlık probleminiz yoksa. Bundan dolayı kilo alıyorsanız ve bundan dolayı gerçekten belli başlı sağlık problemleri çekiyorsanız kendinize en büyük kötülüğü yapıyorsunuz. Bu söylediğim YouTube videosu her zaman size böyle yapamayacağım. Birazcık gerçekleri konuşmak istiyorum. Kilo iyi bir şey değil. Yani kilo alabilirsiniz. Biraz kilonuz olabilir. Bahsettiğim 5-10 kilolar değil. Fakat vücudunuzu artık işkence edeceğiniz kilolar iyi bir şey değil. Dolguya, botoksa para vereceğinize gidip bir spor salonuna yazılın. Ve spor yapın. Sadece bu işte fiziğiniz güzel olsun, poponuz çıkık olsun, işte erkekler sizi beğensin diye değil. 70'lere geldiğinizde bu kemiklerin, bunların, bu omurganın bizi taşıyabiliyor olması lazım. Yani bu söylediklerim dediğim gibi benim bu güzellik, ışıltı şeylerim işte erkekler bizi beğensin diye değil. Sizin kendinizi beğenmeniz lazım ve sağlıklı, iyi yaşanmanız lazım. Bütün bunların benim tek derdim bu. Ha siz diyebilirsiniz abla ben erkekler beni beğensin diye yapıyorum. Bu da senin tercihin. Ama gerçekten erkeklerin sizi beğenmesinden ziyade önce sizin kendinizi beğeniyor olmanız lazım. Sizin kendiniz için bir şeyler yapıyor olmanız lazım ve lütfen şunu unutmayın. Vücudunuza soktuğunuz her şey. Ben alkol alıyorum. Ama artık alkolü bile alırken şey diyorum. Yani iyi bir şey yapmıyorum vücuduma. Sigara içmiyorum vesaire ama sağlıklı beslenmeye çalışıyorum. Artık 30'lardan sonra birazcık şey oluyorsunuz tabii ki. 40'ı, 50'yi, 60'ı. Şimdi çocuğum yok, çocuk istiyorum diyorum. Çocuğu yapacaksan da bir sağlıklı vücudunun olması lazım. Yani çocuğu ben şimdi 64 kiloyum. Düşünsene ben bu çocuğu 1.77 boy 90 kilo ile yapsam, üstüne koysam, üstüne koysam, koysam, o çocuğun da sağlıklı, fit bir anneye ihtiyacı var. Fit bir anneden kastım işte bir anne değil, enerjik bir anneye ihtiyacım var. Yani bu söylediğim her şeyi tartışabiliriz. Bunlar benim düşüncelerim ve bunlar sizi incitiyor, acıtıyorsa niyetim emin olun o değil. Niyetim fazla kilonuz varsa, sizi rahatsız eden bir kilonuz varsa, aynaya baktığınızda kendinizi sevmiyorsanız bunu değiştirmek sizin elinizde. Arkadaşlar bu hayat gerçekten bir şeylere keşke deyip imrenmek için çok kısa, her şeyi yapabilirsiniz. Zayıf olmak, mesela ben 20'lerinde kilolu bir insandım. Benim böyle hop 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 şeylerim vardı. Hep özeniyordum. Oramı kapatıyordum. Denizden çıkarken kuzenime diyordum ki Ekin havluya getirsene saracağım. Kendine ettiğin işkenceye bak. 20'lerindesin. 20'lerin başında çiçek gibisin. Plajdaki gencecik zayıf kızları görüp özeniyordum. Halbuki yapabilirdim ama ben bayılıyordum yiyeyim böyle. Hop, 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 hop yiyordum hep. Sonra şiş şiş. Sonra ne oldu? Kafa yapım değişti. Spora başladım vesaire. Yani Lütfen eğer kendinizde sevmediğiniz bir şeyler varsa bunu değiştirmek sizin elinizde. Ha, kendinizde sevmediğiniz şeylerden kastım, ay ben burnumu sevmiyorum, ay ben onu sevmiyorum, ay ben bu saçımı sevmiyorum, ay ben öyle bir şey yok. Her şeyi seçemezsiniz. Ama kilonuzu varsa, ama işte oranınız varsa değiştirebilirsiniz her şeyi. Yani diyebilirsiniz ki şu ışık benim asabımı çok bozuyor ya, benim ADHD falan mı var bende? Kapatsam mı şunu? Küçük oluyorum böyle, devamlı elim geliyor, bir dakika. Tamam, daha iyi oldu. Aptal şeye gıcık oldum niyeyse. Bir an anlık sinirlendim, şöyle elim devamlı gidince dikkatim dağıldı. Neyse, şimdi ben arka kamerayla çekiyorum. Ama arka kameranın önünde bir tane ayna var. Görebiliyorum yani ne yaptığımı. Ama sinirlendirdi beni ışık. Öyle. Ve en önemlisi yerli yersiz her şey benim gibi sinirlenmeyin arkadaşlar. Stres bütün hastalıkların başı. Biraz rahat, gevşek olun. Şimdi size unuttum ne anlatacağımı da. Ay kafam da gitti. Bir dakika. <laughs> Kopya çekeceğim şimdi. Yani kiloyu seviyorum falan. Hadi be, nereden seviyorsunuz kiloyu yani? Üf. Kilo mevzusu benim asabımı çok bozuyor. Gencecik kızlar, tamam sağlık probleminiz yoksa verin şu kilolara. Nasıl kilo veririz, nasıl kilo? Yemeyeceksin, spor yapacaksın, kilo vereceksin. Bu kadar basit. Bir dakika şimdi. Ha. Onu yazmış, onu yazmış. Şimdi bir başka önemli mevzu postür. Dik durun arkadaşlar. Dik durmak önemli. Böyle durursanız hiçbir şey olmaz. Alışkanlık, özellikle kızlarınız büyükse benim gibi dik durmak bazen insana külfet olabilir. Fakat bu şekilde durduğumu, bu şekilde anlattığımı düşünsenize size YouTube'u. Evet kızlar şöyle böyle ama bir de böyle anlattığınızı düşünün. Açık olun, postürünüz açık olsun, geniş olsun. Sonra yaşlandıkça böyle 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 gitmeyin. Zaten yaşlanınca böyle olacağız. Gençken dik durun. Kendinizi buna alıştırın. Ben önceden böyle duruyordum. Sonra daha böyle durmaya başladım ve artık benim postürüm bu. Ben otururken, kalkarken, yerken, içerken hep böyleyim. Hep. Bu da önemli. Bu da gerçekten bir glow up. Yürüyüşünüz vesaireniz, tavrınız, kendinize olan bakışınız da değişir. Bu önemli. Bunlar küçük detaylar gibi gelebilir ama bunları bütüne baktığınızda olursunuz. Bir başka glow up. Yani bunların hepsi aslında önemli. <gasps> YouTube hesabım sansürlenecek yakında. Bu video çocuklara özel mi? Hayır değil. <laughs> Neyse. Kopya çekeceğim bir dakika. Ha. Burun nefesi yazmışım. Burun nefesi çok önemli. Burnunuzdan nefes almanız lazım. Diyafram nefesi, burun nefesi gerçekten çok önemli. Ağızdan aldığınız nefesin size çok da bir hayrı yok. Bunlar sağlık vesaire, bunları araştırın. Ama bunlar gerçekten uyguladığınızda normal hayatınızda postür olsun, burun nefesi olsun, Sizin inanın enerjinizi değiştirecek şeyler. Bunlar önemli. Küçük detaylar ama önemli. Geceleri uyurken magnezyum. Benim aslında aura migren çıktı ben Almanya'ya taşındıktan sonra. Size şimdi biraz dedikodu vereyim. Strese dayalı aura migren çıktı burada. Çok yalnız kaldım, depresyona girdim, strese girdim vesaire. İşte yalnızlıktan kafayı yedim falan. Strese bağlı aura migren çıktı mı bende? Onun öncesinde ben geceleri uyurken ne magnezyum bilirim ne bir şey bilirim. Strese bağlı gözlerim de bozuldu biliyorsunuz, bazen gözlük takıyorum. Miyopus. Uzağa göremeyen ne oluyor? Bir şey oluyor işte, ondanım. Neyse. Nörolojiye gittim. Nöroloji dedi ki magnezyum kullanman lazım geceleri. Allah o nöroloğun canına nurlar yağdırsın. Öyle güzel bir şey ki. Bütün gün bu kafanızın böyle vırrrr çalıştığını düşün. Magnezyum alıyorsunuz arkadaşlar gece uyumadan önce. Bütün beyindeki sinir sistemini, vücudunuzu, her şeyi inanılmaz rahatlatıyor. Geceleri uyumadan önce magnezyum çok önemli. Sağlıklı bir uyku için. Uyku da önemli ama öğrenciyseniz, oysanız, buysanız bilmiyorum. Uyku benim için yemeksiz kalmak mı, uykusuz kalmak mı? Arkadaşlar ben uykusuz kalınca şimdi resmen <coughs> Ay çok hızlı konuşuyorum, bir an önce bitireyim diye. Resmen hastanelik oluyorum. Uyku çok önemli. Uyku uyumanız şart. Şart. Ben öğle uykuları yapıyorum. Güzellik uykuları yapıyorum. Bu güzellik uykusu denilen şey inanılmaz işe yarıyor. Uyku müthiş önemli. Uyuduğunuzda cildiniz daha çok ışıldıyor. Saçınız başınız daha çok bir farklı bir şey oluyor. Ve uyandığınızda şiş oluyorsanız bir tane böyle kavanozun içine buzları atıp biraz su koyup kafanızı batırın. O şişlik hemen iniyor. O yüzden uyku size şişkinlik, yani yüz şişkinliği yapıyorsa onu da öyle atlatabilirsiniz. Bu da öyle bir size bilgi vereyim. Bu arada kese yazmışım. En önemli bence cilt kalitesini arttıran şey bu. Daha Amerikalılar, Avrupalılar keseyi yeni keşfediyor. Ben kendimi bildim bileli. Çocukken beni annem keselerdi. Büyüdüm kendimi haftada bir iki kese arkadaşlar, şu ölü çıkan ölü deriye inanamazsınız. Bu ölü deriyi atıp üzerine böyle bir body vücut yağı sürüp nemlendirici sürdüğünüzde işte bacaklarımda diyorsunuz ya abla nasıl işte çilek görüntüsü yok, işte böyle batıkların yok vesaire. Kese. Müthiş güzel, müthiş önemli. Ve çatlak varsa bir taraflarınızda badem yağıyla çatlaklarınızı, çok spor yaptığım için bu kalça kısmında çatlaklarım var küçük küçük. Çok belirgin değilse bile var. Onları ne yapıyorum? Daha da belirginleşmemesi için badem yağıyla ovuyorum. Bu bilgileri şimdi size ben toparlayıp yazsam mı acaba? Yazamayacağım ya da yazarım, hadi şu notlar kısmını size veririm.
Şey yaparım sonra. <laughs> Bu neydi? Size sonra şey yaparım. Eklerim ana ekrana. Siz de screenshot alırsınız. Ben şimdi bunların hepsini ama ben kodlayarak yazacağım. Anlamaya çalışın. Okey? Öyle kendinize bakın. Kendinizi sevin. Arkadaşlar, şu dünyada Allah bu ruhu sizin bu bedeninize bir sebep dolayısıyla koydu. Gerçekten ihanet etmek bana inanır mısınız, inanmaz mısınız artık neye inanırsanız ama hainlik gibi geliyor. Yani bakmanız lazım kendinize. Sadece güzellik için, insanlar size baksın, sizi beğensin için değil. Ha bu arada kendinize çok bakıp, çok bakımlı, çok güzel olup, affedersiniz şuranız çöp gibiyse çöpsünüz. Onu bilin. Dünyada sizi hiçbir glow up tipi, hiçbir makyaj malzemesi, hiçbir kıyafet kurtaramaz. Buranızın, buranızın ve vücudunuzun bir bütün olması lazım. Dediğim gibi hep iyi, doğruyu seçmeye çalışın. Bu hayatta sizi kötüye itmeye çalışan çok fazla unsur olacak. Fakat siz bedeninize, mental sağlığınıza, kalbinize, her şeyinize mukayyet olun. Kalanı bence çözülür. İyi olun, iyi bakın kendinize, suyunuzu ihmal etmeyin. Vücudunuza soktuğunuz her şey, 30'lar, 40'lar, Allah uzun ömür versin hepimize. Bu arada bu yaş alma, işte yaşlı, bilmem bunlar gerizekalı erkeklerin kadınlara dayattığı şeyler. 30'lar müthiş güzel arkadaşlar. Ben 20'lere dönmeyi, inanın yanlış anlamayın 20'lerdeki kızlar ama 30'lara gelince ne demek istediğimi anlayacaksınız. Asla istemem çünkü hayatımın en güzel, en kaliteli dönemini yaşıyorum. Kendimin farkındayım. Ne istiyorum, ne istemiyorum, vücuduma ne iyi geliyor, mental sağlığıma ne iyi gelmiyor. Hepsinin farkındayım. Dolayısıyla 30'lar çok güzel. 40'lara gitmeyi <laughs> 40'lara gitmeyi sabırsızlıkla bekliyorum. Kıymetini bilin. Sağlığınızın kıymetini bilin. Kendinizin kıymetini bilin. Ayna karşısında gördüğünüz ufacık şu anda şu var deyip bütün güzelliğinizi kaçırmayın. Eminim hepiniz çok güzelsiniz. Benim her şey göreceli. Katılırsınız, katılmazsınız. Fakat inanın bana, eğer kendinizi severseniz, eğer kendinize bakarsanız insanların size tutumu da o şekilde olacaktır. Ve size şunu da söyleyeyim, insanların sizinle ilgili ne söylediği, ne düşündüğü sizin gerçek güzelliğinizi asla belirlemez. Sizin gerçek güzelliğiniz şu aynada sizin gördüğünüz. İnsanlar ona göre davranıyor. Çünkü siz de ona göre davranıyorsunuz. Ben bir insanın bana çirkin demesinden etkilenir miyim sizce? Asla. Burası, burası ve bir bütün olarak hiç kimseye zarar olmadan kendi halinde yaşayan, saten geceliğini giyip saunasına giden, içeriğini üreten, ki fake hesabınız varsa bunları hepsini kişisel sağlığınız için kapatıp sadece kendi hayatınıza bakmanız lazım. Kendinizin en iyi hali olmanız lazım. Bu söylediğim şeyleri tartışabiliriz. Özellikle kilo konusunda. Eğer sizi incitip gücendirdiysem lütfen kusura bakmayın. Fakat ben sizin yaşadığınız şeyi yaşadım. Çok fazla kilom vardı. Yani ben oyuncu olmak istiyordum. Dizilerde oynuyordum ama dizilerde oynayan kızlara göre benim 20 kilo fazlam vardı. 80 kiloydum arkadaşlar. Şimdi 63-64 kiloyum.
Yani kilo vermek istiyordum. Gündüz uyanıyordum, yeşil çay, avokado, gidip abur cuburları çöpe atıyordum. Akşam o abur cuburları çöpten alıp yiyordum. Bunların hepsinin bir sebebi var. Benim sebebim duygusal açlıktı. Ben ne zaman strese girsem, canım sıkılsa elim yemeğe gidiyordu. Bunu çözüp yeme içmeyle olan iletişimimi iyileştirdiğimde ona göre bir mental sağlık. Yani ne zaman canım yemek yemek istese, canın yemek mi yemek istiyor, aç mısın? Yoksa canın mı sıkılıyor? Yani şu anda bir arayış içerisinde misin? Şimdi o arayışı bir şeyle doldurduğumda yemekle olan iletişimim de düzeldi. Dolayısıyla eğer bir kilo probleminiz varsa, yemek yemek yüzünden veremiyorsanız, sağlık için demiyorum arkadaşlar, sağlık çok başka bir şey. Allah şifa versin. Ama yemek yemek için can atan, ölen, açken bile yemeyen, abur cuburdan ayrılamayan arkadaşlar, bunun bir sebebi var. Bunun sebebini anlamaya çalışın, çözmeye çalışın. Kendinizle olan iletişiminizi düzeltin. Hepinizi çok seviyorum. Kendinizi sevin. Güzel bakın kendinize. Sizden bir tane var. Güzel olun, güzel kalın, güzel şeyler yapın. Güzellikler sizi bulsun. Haftaya görüşürüz. En uzun videom bu oldu bu arada.